Değerli arkadaşlar, bunlar oldu, geçti, gitti. Şimdi komisyon yine kuruldu. Müzakereler başladı. Basından izlediniz. Çarşamba günü de komisyon ilk toplantısını yaptı. Ben de perşembe günü bir basın toplantısı düzenleyerek asgari, asgari ücretle ilişkin düşüncelerimizi dile getirdim. Kamuoyuna gerçekleri anlattım. Ancak dikkat ettiyseniz herkes asgari ücretin kaç lira olacağıyla meşgul. Elbette ki insanlar yerden göğe kadar haklı. Biz de asgari ücretin insan onuruna yakışır bir düzeyde olması için elimizden geleni yapacağız. İçimize sinen bir rakam olursa kararın altına imzamızı atarız. İçimize sinmeyen bir rakam olursa inanın o masadan kalkarız. Değerli kardeşlerim, biz o masada başka bir konu için de mücadele edeceğiz. Hepimizin canını yakan, bizi canımızdan bezdiren vergi oranlarıyla ilgili değişiklik talep edeceğiz. Bu adaletsizliği giderin, bu adaletsizliği mutlaka giderin diyeceğiz.